Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Konu tekrar videolarımıza devam ediyoruz. Fatih Hocam, bu videoda neler var?
Evet, bu videoda başladığımız anlam bilgisi ile ilgili konu tekrar videolarımıza bugün de devam edeceğiz. Öğrencilerimizle beraber anlam bilgisi ile ilgili çok güzel sorular çözmeye devam ediyoruz.
Hemen başlayalım bakalım.
Başlayalım hocam. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz özür dilerim. Hemen önce tabii soru kökünü okumamız gerekiyor. Demiştik ya, böyle metin ya da bir bilgi varsa bilgiden veya metinden önce soru kökünü okuyorduk ki yukarıda ne aramamız gerektiğini bilelim. Bakalım ne istiyormuş bizden? Numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı anlama gelen ikilemeler kullanılmıştır? Bakalım şimdi birinci cümlemizde diyor ki Boğaz Köprüsü'nün yapımı aşağı yukarı 3 sene sürdü. Aşağı yukarı ne demek hocam? Yani yaklaşık değil mi?
Yaklaşık olarak evet.
Yaklaşık olarak 3 sene sürmüş. Devam edelim, ikinci cümlemize bakıyoruz. Zaman zaman huzur evlerine ziyarete giderim. Zaman zaman yani bazen, ara sıra değil mi?
Ara sıra.
Üçüncü cümleme bakıyorum. Nalan sık sık arkadaşlarıyla sahilde yürüyüşe çıkar. Sık sık yani bazen değil de daha sık aralıklarla yapıyormuş. Sık diyebiliriz buna, sık bir şekilde. Dördüncü cümlemize bakıyoruz arkadaşlar. Kimi zaman ileri geri konuşması Yusuf'u insanlar arasında küçük düşürüyor. Ne zaman? Kimi zaman yani bazen demek istiyor. Bakıyorum 2 ve 4. cümlelerimizde zaman zaman derken bazen anlamına geliyor. Kimi zaman dediğinde yine bazen anlamına geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ve 4. cümlelerimizdeki ikilemelerimiz tabii ki aynı anlamda kullanılmış. Bakıyorum 2 ve 4 D şıkkında var. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Yine bir metin, bir bilgi vermiş bize. Önce soru kökünü okuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne istiyor bizden? Öğretmenin tahtaya yazdığı cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir değil mi? Hangisini getirmemiz gerekiyor? Ne demiş öğretmen bakalım. Herhangi bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalında özel olarak kullanılan sözcüklere nokta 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 anlamlı sözcükler denir. Şimdi gerçek anlam vardı. Yan anlam vardı, mecaz anlam vardı arkadaşlar. Gerçek anlam kelimenin ilk anlamıydı. Yan anlam benzerlik ilgisinden dolayı kazandığı ikinci anlamdı. Mecaz anlam ise benzerlik ilgisini tamamen kaybederek, yani gerçek anlamından tamamen dışarı çıkarak kazandığı anlamıydı. Bir de bu üçü dışında özel alanlarda kullanılan kelimeler vardı. Mesela işte tiyatro oyunumuz 3 perdeden oluşuyor.
Terim anlam gibi değil mi hocam?
Harikasınız hocam, zaten cevabı söylemiş oldunuz. Böyle bilim, sanat, spor ya da meslek gibi özel bir alanla ilgili kelimelere biz ne diyorduk arkadaşlar? Tabii ki terim anlamlı kelimeler diyorduk.
Terim anlam.
Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı oluyor diyoruz ve Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Hemen soru kökünü okuyalım arkadaşlar. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde, özür dilerim şurada bir ufak hata yapmışız. Hangisinde altı çizili sözün cümleye kattığı anlam diğerlerinden farklıdır? Farklı bir anlam katanı bulmamız gerekiyor. Şimdi birinci cümlemize bakalım. Bu yaz tatilinde Karadeniz'i baştan başa gezdik. Yani tamamını gezmişler değil mi? Tamamı. İkinci cümleme bakıyorum. Bu şehrin bir uçtan bir uca kuş uçuşu uzaklığı kaç kilometredir diye bir soru cümlesi var. Yine bir uçtan bir uca tamamı demektir arkadaşlar. Üçüncü cümleme bu, şimdi 1 ve 2'yi dolayısıyla eliyoruz. Çünkü 1 ve 2 zaten aynı anlama geliyor. Üçüncü cümleye bakıyoruz. Bu filmin tüm serisini baştan sona izledim. Yine film serisinin tamamı izlenmiş değil mi? Tamamını izlemiş. Üçü de eliyorum. Zaten geriye sadece dördüncü cümlemiz kaldı. Şehrin limanının bir kısmı yenilenecek. Burada tamamı, burada da tamamı, burada da baştan sona izledim dediğinde tamamı söz konusu ama bir kısmı dediğinde tamamı değil, belli bir parçası söz konusu ediliyor arkadaşlar. Belli bir parçası sadece yenilenecekmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı oluyor. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda zaten direkt bize soru kökünü vermiş arkadaşlar. Okuyalım beraber. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde beğenme, beğeni, beğenme anlamı vardır?
Beğenme anlamı vardır.
Bakalım. A şıkkını okuyorum. Azimli olmak başarının anahtarıdır. Burada herhangi bir beğenme ya da eleştirme yok. Düz bir cümle var değil mi? Azimli olmanın nasıl, evet, öneminden ve nasıl gerçekleşeceğinden bahsetmiş.
Öneminden bahsediyor.
Burada bir beğeni yok. A'yı eledim. B'ye geliyorum. Tarımımızı geliştirmemiz için milli politikalar geliştirmeliyiz. Burada da yine tarımımızı geliştirmenin, evet, yolundan bahsediyor ve bir dediğiniz gibi aslında politik bir tavsiyede bulunuyor değil mi?
Tavsiye anlamı var hocam. Evet.
B şıkkını da eleyebiliriz. Beğenme anlamı yok çünkü. C'ye bakıyorum arkadaşlar. Yasemin'in yeni aldığı elbiseyi görünce ağzım açık kaldı.
Wow.
Ha, çok güzelmiş değil mi? Demek ki Yasemin'in yeni aldığı elbiseyi görünce çok beğenmiş, çok hoşuna gitmiş, ağzı açık kalmış, bayılmış, yerlere yatmış, ağzının suyu, abartıyorum değil mi?
Bayılmış. Tamam.
Abartmaya başladım. Peki arkadaşlar, ağzım açık kaldı derken tabii ki Yasemin'in yeni aldığı elbiseyi çok beğendiğinden bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımızı bulmuş oluyoruz. D şıkkına bakıyorum son olarak, televizyon programları insanlara bir şey katmıyor. Burada zaten değil mi hocam bir eleştiri anlamı var. Televizyon programları ile ilgili bir eleştirisinden bahsetmiş. Dolayısıyla beğenme anlamı olan şıkkımız arkadaşlar C şıkkıdır.
Geldik 5. ve son sorumuza arkadaşlar. Direkt soruyu vermiş bize, okuyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üzüntü anlamı vardır? Ha, bir önceki soruda.
Şimdi hocam D'ye haksızlık yapmayalım. D'yi sürekli en sona bırakıyoruz. Bu sefer baştan alalım mı?
Peki şey mi yapalım? A'dan başlayalım.
Yok, D'den başlayalım.
Ha, D'den başlayalım. Peki olur hocam, sizi kırmayacağım. Bakalım üzüntü anlamı hangisinde varmış. D şıkkını okuyorum. Ödüller motivasyonumuzu artırır.
Burada herhangi bir üzüntü yok.
Evet, burada herhangi bir üzüntü, üzülme anlamı yok. D'yi eliyoruz. Kurtulduk hocam D şıkkından bu sefer. Evet. Devam ediyoruz C'ye. C ile yarınlar elbet bizim olacaktır. Burada evet umut duygusu, umma, umut etme duygusu var.
Bir umut var hocam değil mi?
C'yi de eledim. B şıkkına bakıyorum. Herkes yarışmanın bitmesini bekliyor. Burada ya sıkıntıdan bekliyorlardır ya da heyecandan bekliyorlardır değil mi? Yine üzüntü anlamı yok.
Evet.
B'yi de eledim. Ha, ben şimdi anladım neden A şıkkından başlatmadığınızı. Evet, doğru cevabı bakar bakmaz veriyorsunuz değil mi hocam?
Ya işte.
Peki tamam.
Önce sen kapat.
Övülmeyi de hiç sevmezsiniz değil mi?
Önce sen kapat.
Peki ben okuyorum arkadaşlar. Doğru cevabımız ne yazık ki hastanın durumu iyiye gitmiyor değil mi? Hastanın durumunun iyiye gitmiyor olması, her geçen saat kötüye gidiyor olması belli ki onu üzmüş zaten, ne yazık ki demiş. Üzüntü anlamını burada ifade etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz.
Şimdi ben deseydim ki normal A'dan başlasaydık A'yı bulacaktık, hemen canımız sıkılacaktı. D diyecek, geri kalanlarını aramayacaktık bile.
Evet yani hiçbir keyfi kalmayacaktı değil mi?
Dedim <laughs> ki o zaman bugün D'den başlayalım, A'ya doğru gidelim ve en son okuduğumuz doğru cevap olsun.
<laughs> Evet, güzel oldu.
Bu 5 tane birbirinden güzel soru için Fatih Hocamıza teşekkür ederiz arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.